Değerli bacımıza bu konuşmasından dolayı teşekkür ediyoruz. Allah kendisinden razı olsun inşallah. Ve demiştik ki Hz. Fatıma Peygamber Efendimizin özel ilgisine mazhar olur. Neden? Çünkü insanlığa bir ders vermiştir. Kadının yeri ve Fatıma'nın yeri olarak bir ders vermiştir. Hz. Fatıma hiyerarşinin en üstündedir. Çünkü Arap Yarımadası'nda o dönemde erkeğin evi demezler. Bir evi kadınla çağırırlar. Fatıma'nın evi derler, Ali'nin evi demezler, Hatice'nin evi derler. Kadınla çağırırlar. Hz. Fatıma da bu hiyerarşiyi kullanarak kendi evinde oturabilirdi. Çok büyük bir saygı görebilirdi. Peygamber kızıdır, Ehl-i Beyt'in annesidir. Bu saygıyla yaşayabilirdi ve herkes de bu değeri verebilirdi. Ama Hz. Fatıma bir gün öyle bir konum gelir ki bütün bu sahip olduklarını yere vurur ve bütün bu sahip olduklarını bir yere bırakarak bir olaya parmak basar. Hangi olaydır bu? İnsanlığın saadetini kökünden değiştirecek Hazreti Ali'nin velayeti konusuna. Yani Hazreti Fatıma aleyhisselam secadesini, gözyaşını, dualarını bir yere bırakır, bir dava için savaşa girişir. Hazreti Ali'nin velayet davası. Ve ne olursa olur, her şeyin rengi o zaman değişir. O saygı duyulan, o hiyerarşide hazır ola geçilen Hazreti Fatıma'ya karşı bakışlar değişir. Ve Hazreti Fatıma kendisini bu yolda şehit eder. Ve velayetin şehadeti olarak Hazreti Fatıma'nın insanlığa verdiği mesaj kendi şehadetiyledir, kendi kanıyladır. Bu basit yapılmış bir şey değildir, alelade yapılmış bir şey değildir. Bu bir mektepte bir öğretidir ki ondan sonra eğittiği çocukları Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin ve Hazreti Zeynep başka hiçbir şeyle savaşmaz. Tek bir şeyle savaşır. Dünyada insanlığın saadetine dişini geçirmiş vampir güçlerle savaşmaktan başka bir ülkeleri yoktur. Bunlar kendilerinin, kendi makamları için savaşmazlar. Çok iyi siyasetçilerimizi tenzih ederim. Ama bir yerde bir savaş varsa, bir yerde bir dava varsa siyasetçilerimiz önce çocuklarını ve ailesini güvenceye alır. Parasını İsviçre bankalarında güvene alır, değil mi? Ama Hazreti Hüseyin, Hazreti Hasan, Hazreti Zeynep böyle bir şey yapmaz.
Önce kendi çocuklarını meydana gönderir, sonra kendileri bu meydanda dimdik durur. İşte bu Hazreti İbrahim'den süregelen asıl hikayenin kaynağıdır. İnsanlık için kendisini feda edebilmenin kaynağıdır. Şimdi bu güzel mektebin değerli meddahı Sayın Erol Buyruk kardeşimizi o güzel ilahisini okuması için buraya davet ediyoruz, alkış ediyoruz. 700 kilometre ileriden, Nürnberg'den buraya gelmiştir kendisi. Buyursunlar, ilahilerini dinleyelim inşallah.
Yusuf'u kayıp Yakubi aşktan çöllere düştüm, ararım seni. Yusuf'u kayıp Yakubi aşktan çöllere düştüm, ararım seni. Geçen kervandan uçan her kuştan hiç usanmadan sorarım seni. Geçen kervandan uçan her kuştan hiç usanmadan sorarım seni. Gecemde varsın, gündüzümde sen, beş vakit namaz, orucumda sen, hacım cihadım, has zemzemim sen, gözümün nuru, tez gelebilsen. Gecemde varsın, gündüzümde sen, beş vakit namaz, orucumda sen, hacım cihadım, has zemzemim sen, gözümün nuru, tez gelebilsen.
Leyla'ya hasret, Mecnun yanında, ilahi aşkla beklerim seni. Leyla'ya hasret, Mecnun yanında, ilahi aşkla beklerim seni. Senin sevdanla, senin yolunda can feda edip bulurum seni. Senin sevdanla, senin yolunda can feda edip bulurum seni. Gecemde varsın, gündüzümde sen, beş vakit namaz, orucumda sen, hacım cihadım, has zemzemim sen, gözümün nuru, tez gelebilsen. Gecemde varsın, gündüzümde sen, beş vakit namaz, orucumda sen, hacım cihadım, has zemzemim sen, gözümün nuru, tez gelebilsen. Ferhat'ın oldum dağları delen alın teriyle, özlerim seni. Ferhat'ın oldum dağları delen alın teriyle, özlerim seni. Kur'an'da müjde haberi gelen bu cuma yine beklerim seni. Kur'an'da müjde haberi gelen bu cuma yine beklerim seni. Gecemde varsın, gündüzümde sen, beş vakit namaz, orucumda sen, hacım cihadım, has zemzemim sen, gözümün nuru, tez gelebilsen. Gecemde varsın, gündüzümde sen, beş vakit namaz, orucumda sen, hacım cihadım, has zemzemim sen, gözümün nuru, tez gelebilsen.
Bayramınız mübarek olsun. Bayramınız mübarek olsun. Kadınlar gününüz kutlu olsun. Allah Zehra'nın izinde gidenlerden etsin. Beylerin de babalar günü kutlu olsun. İmam Ali'nin gün doğum günüydü. Evet, Nürnberg'den de hepinize çok çok selamlar var. Size de teşekkür ediyorum bu programı düzenlediğiniz için.
Asıl biz size teşekkür ederiz. O kadar uzak yolu davetimize icabet ettiğiniz için.